Herkese selamlar. Bugünkü dersimizde sizlerle birlikte Golgi üzerine konuşacağız. Bu glikoprotein sentezini Golgi mi yapıyor yoksa granüllü endoplazmik retikulum yani endoplazmik retikulum mu yapıyor? Çok fazla karıştırılıyor. Yani farklı kaynaklarda bununla alakalı bilgiler mevcut. Biz bunun üzerine konuşacağız bugün. Kritik nokta serisi devam ediyor. Hadi gelin bakalım başlayalım o zaman. Şimdi Golgi aygıtı endoplazmik retikulumla bağlantılı çalışan bir şey. Geçen videoda da bahsetmiştim. Endoplazmik retikulumdan sonra gelecek olan adam kimdir arkadaşlar? Golgi'dir. Dolayısıyla endoplazmik retikulumun görevi mi yoksa Golgi'nin görevi mi diye karışabiliyor bazen. Bakın Golgi aygıtı protein ve yağ yapılıdır. Düz endoplazmik retikulum tarafından üretilen Golgi zarlığı üzerinde ribozom bulundurmaz. Herhangi bir şekilde Golgi ribozom taşımıyor biliyorsun ki zaten. İşte şunlarda şunlarda bulunmuyor muhabbetini geçtim. Bakın Golgi aygıtı glikoprotein ve lipoprotein gibi maddelerin üretimi ve salgılanmasından sorumludur. Milli Eğitim Bakanlığı kitabı diyor ki kardeş diyor glikoprotein diyor ve diyor lipoproteini diyor hem diyor üretir diyor hem de salgılar diyor Golgi. Bazı kaynaklarda şöyle geçiyor bu. Kardeş diyor elinde diyor glikoz var diyor ve diyor elinde diyor lipid var diyor. Bunun diyor, bunun diyor birleştirilmesi diyor endoplazmik retikulumda gerçekleşir diyor. Paketlenmesi Golgi'de gerçekleştirilir diyor. Yani son hale, son hazır hale getirilmesi diyor Golgi'de gerçekleşir diyor. Ama Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitabında yazdığı üzere arkadaşlar glikoprotein veyahut da lipoprotein. Lipoprotein ne demek değerli dostlar? Lipid artı protein anlamına gelmekte. Bunların tamamının üretilmesi ve salgılanmasından Golgi sorumluluğu ifadesi yer almakta. Dolayısıyla biz nasıl kabul edeceğiz? Biz glikoproteini ve lipoproteini Golgi üretiyor ve salgılıyor şeklinde kabul edeceğiz. ÖSYM daha öncesinde bununla alakalı soru sordu mu? Sordu. Size sormadı ama farklı bir gruba sordu. Yine Golgi kabul etmişti. Yani endoplazmik retikulum kabul etmemişti. Golgi şeklinde almıştı. Bilginiz olsun. Bu ifade özellikle can yakmasın T Y T kısmında. Bir de yine Golgi ile alakalı Alzheimer ve kistik fibrozis hastalığında e, bundan sorumlu e, kısımlarda sıkıntı vardır bilginize. Yani Alzheimer ve kistik fibrozis hangi organın eksikliğinde meydana gelir veyahut da yapısal bozukluğunda meydana gelir derse eğer ki Golgi olaraktan almış olacaksınız. Bilginiz olsun. Evet, bir sonraki parçada görüşmek dileğiyle. Hoşça kalınız, kendinize iyi bakınız efendim.